Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele.
Kedi çocuk, baykuş kız, kertenkele, gidelim.
Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler.
Gecede
Gecede yakalanır suçlular.
ve ceza alırlar.
Maskeliler, pijamaskeliler, maskeliler, pijamaskeliler. Maskeliler.
Yavaşla kedi çocuk.
Vay canına! Muhteşem çocuk kupasına bakın.
Kazanmayı gerçekten çok istiyorum ama yarışlar çok zor. Yumurta kaşık yarışı var, üç bacaklı yarış var, top sürme yarışı var. Ama kedi çocuk hızım olsa kupayı kesin ben kazanırdım doğrusu. Normal Connor hızında hiçbir şansım yok aslında. Ah, en hızlı olan kazanıyor.
Bütün muhteşem çocuk kupası yarışları hızla kazanılmıyor canım. Yavaş ve temkinli olan yarışları duymadın mı yoksa?
Olmaz. Her zaman en hızlı olan kazanır.
Connor, yanlış tarafa koşuyorsun. Kupa burada, spor salonunda.
Aa, ama sizi yine de geçebilirim. Hadi. <laughs> Kupa nereye gitmiş?
Hey, şuraya bakın. Ninjalino izleri var.
Demek ki gece ninjası çalmış. Onu hemen geri almalıyız. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele. Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Bakın Ninjalinolar. Ama niye spor yapıyorlar?
Eminim çaldıkları kupayla bir ilgisi vardır. Kedi arabasına.
Muhteşem çocuk kupasını aldığını biliyoruz ve onu hemen geri ver.
Tabii ki pija zavallılar. Ama beni 3 yarışta geçeceksiniz önce. En fazla yarışı kazanan kupayı da götürür. Ama ben kazanacağım çünkü en iyisi benim.
Olamaz. Beni kimse yenemez. Ben kedi çocuğum ve geceleri en hızlı ben olurum.
O zaman muhteşem mücadele kupasına hoş geldin. Burada ben gece ninjası, kabusların görebileceği en harika yarışçıyım. Ay kızımı, sen ne istiyorsun bakalım?
Kötü bir yarışa kötü bir hakem gerekir diye düşünmüştüm. Benim gibi.
Bir kötü daha. Hakem mi? Olamaz. Onun kazanmasını sağlayacak.
Aa, orası doğru. İşinize geliyorsa pija zavallılar.
Biz varız. Benim hızımla o kadar öne geçeceğiz ki ay kızı bile kazandığımızı kabul edecek.
Harika! Bu arada nerede şu kupa? Görmeyi çok istiyorum gerçekten.
Şimdi olmaz. Ama ben kazandıktan sonra bol bol bakarsın canım benim.
O kupayı bulmalıyız Güve. Eminim çok parlak ve güzeldir. Ve güzel parlak şeyler benim olmalı.
İlk yarışımızda her yarışçı bitiş çizgisine kadar yumurta taşıyacak. Hem de kaşıkta.
Ha? Hey!
En kötü yarışçı kazansın. Hazır? Ve başla!
Ha? İşte geliyorum.
Dikkat et!
Aa! Aa!
Yavaş ve dikkatli ol, tamam mı?
Ama yetişmem gerekiyor. Şimdi biraz gaza basma zamanı geldi. Süper kedi hızı.
Yavaşla kedi çocuk.
Oo!
Kedi çocuk.
Çok iyi işte Ninji.
Oo, işte yine ben kazandım. Bundan sonra adım Galip Ninja. <laughs> Bir yarışı ben kazandım. İki tanesi kaldı.
Bu yarışı kaybetmiş olabiliriz ama bir sonrakini kazanacağız.
Şimdi sıra ikinci yarışta.
İyi ama böyle bağlanmış bir şekilde nasıl yarışacak ki?
Bilmiyorum. Bana kolay göründü. Hey, hile yapıyor ama.
Buna izin veriyorum. Ne bekliyordunuz ki? Ben bir kötüyüm. Hazır ve başla.
Aa!
Aa!
<laughs> Evet, kupayı buldunuz mu? O zaman devam edin. Onu istiyorum.
Kedi çocuk, benim uçtuğum sırada sen de süper kedi sıçraması yap ki kertenkeleyi kaldırabilelim.
Tamamdır, çabuk olun.
3 deyince. 1, 2...
Aa!
Dur kedi çocuk.
Ah, çok güçlüyüm <laughs> ama hızlı olamıyorum.
Bir daha deneyelim ama acele etmeden.
Tamam.
Şimdi birbirimize dikkat ederek yapalım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
1, 2, 1, 2.
1,
Şimdi geliyor yapışkan bomba. Aa, ninja hile yapıyor.
Merak etme, yarışı biz kazanacağız. 3 deyince. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ne?
2.
Mola verecek zamanımız olduğunu söylemiştin.
Haklıydın. İşte biz kazanacağız.
<clears throat> Ha ha!
Ha? Ama bu sefer daha hızlı gitmeliyiz. Hadi.
Olamaz.
Ha!
Hey!
Kedi çocuk, kaybedebilirdik.
Ama kaybetmedik, biz kazandık.
Evet, haberler kötü Ninji.
Ha, bunlar hep sizin yüzünüzden ninjalinolar.
Pekala, bir yarışı Ninji kazandı. Bir yarışı da pija zavallılar. Şimdi bu yarışı kim kazanırsa kupayı da o götürecek.
Kaybetmemeliyiz.
Ayrıca şu kupayı da hala bulamadınız, işe yaramazlar. Yine bana kaldı. <clears throat> Haberler iyi. Yarışa ben de giriyorum.
Ha?
Hey!
Merak etme Ninji. Senin kazanmanı sağlayacağım ben. Ve tabii onu ben yenmezsem.
Ay kızıyla da yarışacağımızı bize söylememiştin.
Şansına küs kuştu. Hakem olabileceğini söylemişti. Kuralları o koyuyor yani.
Tamam. Her takımdan bir yarışçı bu dev topların üstünde dengede duracak.
Ah, ben. Kediler çok iyi dengede durabiliyor.
Tamam ama unutma, yavaş ve dikkatli.
İşareti bekle. Hazır, başla.
Ha?
Sakın acele etme. Biz kazanacağız.
Aa, muhteşem çocuk kupasını istiyorsak hızlanmalıyız. Süper kedi hızı.
<laughs>
Çok hızlı gidiyorum. Duramıyorum. Aa!
Yakalayın.
Aa! Seni zavallı hilebaz. Ben kazanacaktım hani.
Hay aksi.
Hızlı gitmek hiç işime yaramadı. Eğer o kupayı geri istiyorsak yavaş ve dikkatli olmalıyız. Kahraman olma zamanı. Hey, hepimiz birer yarış kazandık. Yani beraberiz. Son bir büyük mücadele gerekiyor. Ve bunu kim kazanırsa kupayı o alacak. Tamam, buradan spor salonuna kadar topların üstünde yarışacağız.
Bunun neresi muhteşem ki söyle.
Evet, bunu zaten yaptık.
Ama kaşıkta kocaman bir yumurta taşırken yaptınız mı?
Çocuk oyuncağı.
Tamamdır. Ama ninjalinolar varken bu çok daha kolay. Zaten kedi kumu kafalı yine işi mahvedecektir. Ben kazanacağım.
Hayatta olmaz. Ben kazanacağım.
Oo! Biliyorum, yavaş ve dikkatli. Yavaş ve dikkatli, yavaş ve dikkatli.
Hızlan ya da kaybet yavaş çocuk. Hey! Aa, aa, aa! Aa! Aa!
Aa, hepsi senin hatandı.
Benim hatam mı? Sen hile yapıyorsun. Hı! Evet.
Aha, teşekkürler Ninjalino. Bu kupa gündüze ait. Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Çünkü geceleri biz kahraman oluruz.
Hadi. Evet, harikasın.
Harika.
İşte bu. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Muhteşem Çocuk Kupası'nı kazanan Connor.
Ha?
Connor, Connor, Connor.